Bakayım ne var deyip böyle dönse eyvah. Lan!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Lan! İndirdi donu bir anda. Korktum, götünü gördüm ya. Bu ilk erkek götü görüşüm değil.
Ne diyor oğlum?
Öyle değil. Değil öyle değil. Yanlış an ağzına öyle değil. Öyle değil ama koyayım.
Değiştirebilir Trabzon takımı.
Bir tane anım var. Anlatayım mı? Öyle değil. Gay değilim. Dayı, İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlarla. Tamam mı? Toplanmışız 5 kişi. Abi buluşma noktasına ilk ben gelmişim. Sabah saat 5 falan. 5 5.30 ya, 5 5.30'da uyursun. 5 5.30'da insan azar mı ya?
Benim bir bilgim yok.
Ben azma. <laughs> Durun amadıklarım. Durun. <laughs> 5 5.30 falan. Hemen böyle birinci kat. Birinci kat dediğim şey yola sıfır değil, onun bir üstü. Dayı ışık açık, perde açık a**ayım. Ne yapayım yani, gözüm ilişti. Lavuk böyle ayakta. Lavuk böyle ayakta, tamam mı? Böyle duruyor. Penceresi burası böyle. Yani şöyle pencere düşün. Masasında böyle duruyor. Lavuk duruyor da bir sorun var. Ben lavuğun götüyle bakışıyorum koyayım. Ben niye sabahın 5'inde herifin götüyle bakışıyorum? Muhtemelen çaka çuka yaptı. Sonra zaten bir ışık kapandı. İşini bitirdi, kapattı. Güne başlayışıma bakar mısın? O gün çok tatsız geçti. Yani güne böyle Allah'tan dönmedi pencere. Bir bakayım ne var deyip böyle dönse eyvah.
Merhaba.
Onu hatırladım şimdi Stafford abinin de götü görünce. Tamam.